Merhaba arkadaşlar, dersimiz İngilizce. Öncelikle ülke olarak zor zamanlardan geçtiğimizi biliyoruz. Biz de TUNAFEN Eğitim Kurumları olarak her koşulda sizin yanınızda olacağımızı bilmenizi istiyoruz. En kısa sürede bu kötü günleri geride bırakmayı ümit ediyorum. Ders aralarında bazı şifreler vereceğim. Lütfen dikkatli dinleyin. 7. sınıf 7. ünite Dreams konusu. Bu ünitede hayallerimiz ve rüyalarımız hakkında kelimeler göreceğiz. Hadi başlayalım. Dream, rüya, hayal. Our dreams came true. Hayallerimiz gerçek oldu. Rüyalarımız gerçek oldu. Prediction means tahmin. Can you predict the future? Geleceği tahmin edebilir misin? Probably muhtemelen. She will probably come. Muhtemelen gelecek. Future gelecek anlamında. He has a bright future. Parlak bir geleceği var. Next week, next year. Gelecek haftada ya da gelecek yıl. She will give a party next week. Gelecek hafta bir parti verecek. Believe, inanmak. I want to believe, inanmak istiyorum. Fear, korku. I fear nothing. Hiçbir şeyden korkmam. Fortune teller, falcı. Fortune teller reads the fate in the magic ball. Falcı kaderi sihirli küresinden okur. Guess, tahmin. Your guess is wrong. Tahminin yanlış. Hope, ümit etmek. I hope your wishes will come true. İsteklerinin, dileklerinin gerçek olacağını ümit ediyorum. Imagine, hayal etmek. I can't imagine my life without you. Hayatımı sensiz hayal edemem. Luck, şans. I don't believe in luck. Şansa inanmam. Magic ball. Burada bir cümlemiz vardı. Fortune teller reads the fate in the magic ball. Falcı kaderi sihirli küresinden okur. Make a wish. Dilek tutmak. Close your eyes and make a wish. Gözlerini kapat ve dilek tut. Misfortune. Şanssızlık. She had a misfortune last year. Gelecek yıl bir talihsizlik, bir şanssızlık yaşadı. Mystery, gizem. I solved a big mystery. Büyük bir gizemi çözdüm. Superstitious, batıl inanç demek arkadaşlar. Batıl inançlı demek. I didn't know you were superstitious. Batıl inançlı olduğunu bilmiyordum. Evil eye, nazar. They believe in the evil eye. Nazara inanırlar. Famous, ünlü. I am famous. Diğer kelimelerimiz var. Hemen onlara bakalım.
Şimdi diğer kelimelerimize geçelim. Invention, icat. My invention is very useful. My invention is very useful. Benim icadım çok kullanışlı. Discover, keşfetmek. Who discovered America? Amerika'yı kim keşfetti? Peace, barış. Only peace can save the world. Only peace can save the world. Yalnızca barış dünyayı kurtarabilir. Pollution, kirlilik. Air pollution is a serious problem. Air pollution is a serious problem. Hava kirliliği ciddi bir problemdir. Successful, başarılı. They were successful. Onlar başarılılardı. Enemy, düşman. They are enemies. Onlar düşmanlar. Communicate, iletişim kurmak. They communicate with each other. Birbiriyle iletişim kurarlar. Trust, güvenmek. Trust me. Bana güven. Achieve, başarmak. She achieved her goal. Hedefini, amacını başardı. Earn money. We work to earn money. Para kazanmak için çalışırız. Get married, evlenmek. They got married. Onlar evlendiler. Look after, birisiyle ilgilenmek. I look after my sister. Kız kardeşimle ilgilenirim. Graduate, mezun olmak. When did you graduate? Ne zaman mezun oldun? Lucky number, şanslı sayı demek. I have three lucky number. I have three lucky number. Health, sağlık. I am worried about your health. Sağlığın hakkında endişeliyim. Receive, almak. I received an invitation. Bir davet aldım. Definitely, kesinlikle. We definitely need more help. Kesinlikle daha fazla yardıma ihtiyacımız var. Şimdi burada bazı cümlelerimiz var. Kendi fikrimizi belirtirken kullanacağımız cümleler bunlar. Mesela I think, bence. I think, bence. It will be sunny. Bence güneşli olacak. I'm afraid, korkarım ki it will rain. Yağmur yağacak. I hope that she will get well soon. I hope that she will get well soon. Ümit ediyorum ki yakında iyi olacak. I'm sure he will win. Kazanacağından eminim. I guess she will go there. Oraya gideceğini tahmin ediyorum. Şimdi bazı alıştırmalarımız var. Onlara bakalım. Tekrar amaçlı kelimelerimizi. There are some pictures and there are some words here. I want to match the pictures and words. What is that? I think it is graduate.
And it is be rich. This one win and this one get married. A lucky number. And this is fortune teller. This is blue bead and she is dreaming, dream. Şimdi future tense. When we talk about future, we use future tense. Yani gelecek hakkında konuşurken future tense kullanırız. Hemen bir timeline çizelim. Present and now, şimdi. Past, geçmiş and future, gelecek. We use future tense four cases. Dört yerde kullanıyoruz biz future tense'i. When we make promises. Söz verdiğimizde, bir söz verirken mesela don't worry, I will not tell anyone. Endişelenme, kimseye söylemeyeceğim. I will come back, I promise. Söz veriyorum, geri döneceğim, geri geleceğim. Birine söz verirken kullanıyoruz. For offers, teklifte bulunurken. You look tired. I will finish the dishes for you. Yorgun görünüyorsun, senin için bulaşıkları bitirebilirim. Bir teklifte bulunuyor, bulaşıkları senin için yıkayayım mı? I will drive you to work if you want. Eğer istiyorsan seni işe götürebilirim. Bu da bir tekliftir. Quick decisions. O an verdiğimiz hızlı kararlar hakkında kullanılır. I will call a taxi for you. I decided right now. Şimdi karar verdim buna. Senin için bir taksi çağıracağım. I think we will go right now. Bence şimdi gideceğiz. O an karar vermiş gideceğini.
Predictions about future. Gelecek hakkında tahminde bulunurken I don't think he will come tonight. Bu gece geleceğini düşünmüyorum. Geleceğini tahmin etmiyorum. Gelmeyeceğini tahmin ediyorum yani. Şimdi yapımıza bakalım hemen. İlk önce öznemizi koyuyoruz. Sonra will. Sonra fiilimiz yalın halde gördüğünüz gibi. Zaman bildiren kelimelerimiz de en sona geliyor. Hemen okuyalım birlikte. I will come home next Friday. Gelecek cuma eve geleceğim. You will play games tomorrow. Yarın oyunlar oynayacaksın. We will study lesson next month. Gelecek ay ders çalışacağız. They will clean house at the weekend. Hafta sonu evi temizleyecekler. He will write a letter tonight. Bu gece bir mektup yazacak. She will make a cake in an hour. Bir saat içinde pasta, kek yapacak. Şimdi olumsuz yaparken will not yani won't kullanıyoruz. Will not kullanıyoruz. Olumsuz yaparken de bunları kullanıyoruz. I will not come home next Friday. Gelecek cuma eve gelmeyeceğim. You will not play games tomorrow. Yarın oyunlar oynamayacaksın. We won't study lesson next month. Gelecek ay ders çalışmayacağız. They won't write a letter at the weekend. Hafta sonu mektup yazmayacaklar. He won't clean house tonight. Bu gece evi temizlemeyecek. She won't make a cake in an hour. Bir saat içinde pasta yapmayacak. Hemen soru şeklimize geçelim. Soru yaparken hatırlarsınız yardımcı fiilimizi hemen başa koyuyorduk. Soru oluyordu. Will'i başa alıyoruz. Will I come home next Friday? Gelecek cuma eve gelecek miyim? Will you play games tomorrow? Yarın oyunlar oynayacak mısın? Will we study lesson next month? Gelecek ay ders çalışacak mıyız? Will they clean house tonight? Bu gece evi temizleyecekler mi? Will he write a letter in an hour?
Bir saat içinde mektup yazacak mı? Will she come home next Friday? Gelecek cuma eve gelecek mi? Will it play games tomorrow? Yarın oyunlar oynayacak mı? Şimdi bazı örnekler var. Hemen örneklerimize bakalım. 4 tane örnek cümlemiz var. Jack will go to the cinema. Jack sinemaya gidecek. We won't travel to Mars. Mars'a seyahat etmeyeceğiz. Will you go out tonight? Bu gece dışarı çıkacak mısın? Sandy will write a novel. Sandy bir roman yazacak. Şimdi aşağıda bizden cümle yapmamızı istiyor. Parantez içinde verilenlere göre cümlelerimizi değiştireceğiz. John will be famous. John ünlü olacak. Parantez içinde bizden John ünlü olmayacak dememizi istiyor. Nasıl yapıyorduk? Öznemizi koyduk John. Will not olumsuzluk ekimizi ekliyoruz. Be famous. John ünlü olmayacak. It will snow tomorrow. Yarın kar yağacak. Soru yapmamızı istiyor. Soru yaparken will başa alıyoruz. Will it snow tomorrow? We will have English tomorrow. Yarın İngilizcemiz olacak. Yarın İngilizcemiz olmayacak dersek. İngilizcemiz yok yarın. İngilizcemiz olmayacak. We won't, will not have English tomorrow. Will your friends come tonight? Arkadaşların bu gece gelecek mi? Arkadaşların bu gece gelecek dememiz gerekiyor. Your friends will come tonight. It won't be cold next week. Gelecek hafta soğuk olmayacak. Gelecek hafta soğuk olacak dememizi istemiş. It will be cold next week. Gelecek hafta soğuk olacak.
Burada hemen bazı aktivitelerimiz var. Bunları yapalım. We will decide. These are good things or bad things. İyi şeyler mi, kötü şeyler mi ona karar vereceğiz ve cümle yapacağız birlikte. Have health problems. Sağlık problemlerinin olması iyi bir şey midir, kötü bir şey midir? Tabii ki kötü bir şeydir. I will have health problems. Not be successful in your career. Kariyerinde başarılı olmamak kötü bir şeydir. I will not be successful. Get married, evlenmek iyi bir şeydir. I will get married. Live long, uzun yaşamak. I will live long. Uzun yaşayacağım. Win a medal. Madalya kazanmak iyi bir şeydir. Improve foreign languages. Yabancı dilini geliştirmek tabii ki iyi bir şeydir. I will improve foreign languages. Not have a job. Bir mesleğinin olmaması tabii ki kötü bir şeydir. I will not have a job. Not have children. Çocukların olmaması kötü bir şeydir. I will not have children. Live in a peaceful place. Barış dolu, huzur dolu bir yerde yaşamak tabii ki iyi bir şeydir. I will live in a peaceful place. Şifremiz her şey güzel olacak arkadaşlar. Make predictions about the life in 2050 and write sentences with will or won't. 2050 hakkında tahminlerde bulunacağız ve will ve won't'la cümleler yazacağız. Hadi bakalım. Robots teach children at home. Robotlar çocuklara evde öğretecek mi bir şeyler? Hayır, öğretmeyecek. Hadi yazalım.
Robots will not teach children at home. People go on holiday in space. İnsanlar uzayda tatile gidecek mi? Evet, gidecek. People will go on holiday in space. People take food pills instead of meals. İnsanlar yemek yemek yerine yiyecek hapları mı alacak? Hayır. Yemeğe devam edecekler. People won't take food pills instead of meals. Pollution increase more and more. Kirlilik gitgide artacak mı? Evet. Pollution will increase more and more. That's all for today. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Evde kalmaya dikkat edin. Sağlıkla kalın.